Işık hızında mini oyun, şifre, kombolar paylaşan kanaldan merhabalar canlar, hayırlı geceleriniz olsun. Bugün de mini oyuna başlamadan önce mini bir hatırlatma yapmak istiyorum ki videomuzu en az iki kere izleyelim. Mini oyuna başladıktan sonra ekranı büyütüyorum, odaklanıyoruz ve ekranı başka bir ekrandan büyütüp aşağıdan bakarak açın. Mesela bilgisayardan açın, telefondan bakın, garantiye alın. Birçok kişi yapamıyor, sürekli bana yazıyor. Lütfen buna dikkat edelim ve mini oyunumuza odaklanarak geçelim. Sen de bu arada mini oyunlardan, kombolardan, şifrelerden ilk önce faydalanmak istiyorsan, çünkü bu kanal en hızlı atan kanal, aşağıdan abone olup Telegram'dan bakabilirsin. Şimdi mini oyunumuza geçelim. Canlarım, bir mini oyunun da sonuna geliyoruz. Bir sonraki nice güzel başarılı anahtarlarımızı aldığımız oyunlarda görüşmek üzere. Hayırlı akşamlarınız olsun. Hoşça ve sağlıcakla kalın.